Herkese günaydınlar. Nasılsınız? Ben şimdi iyi full hızla şeye çıktım, kursa çıktım, kursa gidiyorum. Geçen hafta vlog atmadım çünkü çok böyle bölük pörçük geçti. Yani çok bir şey çekemedim. Olay akışı da güzel olmadığı için düzenlemedim onu. Bu hafta yine dolu dolu geçecek. Bugün şimdi kursa gidiyorum. Kurstan sonra çıktıktan sonra Aachen'e gideceğiz. Aachen'den artık bir şeyler çekerim size. Sonrasında yarın annem dönüyor Türkiye'ye. Sonrasında bir sonraki gün şeyimiz var. İngilizce deneme sınavımız var. Ona gideceğim. O bittikten sonra da önümüzdeki hafta artık İngilizceden finito. Bir bölümü daha bitirme sınavımız var. Arabanın anahtarını aldım da yürüyerek gidiyorum. Öyle yani. Evet, şimdi çıktım dersten. Eve doğru yürüyorum. Şu arabayı şarjdan çıkartacağım. İngilizce'de işler biraz ciddiye binmeye başladı. <laughs> Yani sanki hocanın herhangi bir dediği bir şeyi anlamayınca her an böyle öğrenci belgem iptal edilecekmiş gibi hissediyorum. Şimdi arabaya geldim. Sezer arabayı bir üst sokağa şarja takmıştı. Bizim orası doluymuş. Evin oraya gidiyorum. Annemi alacağım. Artık yarın dönüyor yani. Son bir tur atıp onu da uğurlayacağız. Yani hoş geldin yalnız günler. Tekrardan yalnız kalmaya başlayacağız. Evdeki bir ses gidecek yani. Çok üzücü oluyor. Gelirken her şey çok güzel, mutlu mesut da böyle giderken maalesef çok üzücü oluyor. Ay şey yine açık unutmuşum ya şarj yerini.
Baş belası bu gönül kirası, anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası bu gönül kirası.
Deruş gitme.
Verdieping 0.
Gidiyor Deruş.
Bir
Gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin, memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar?
Evet, bir vedalaşma anı daha yaşandı, bitti. Anneciğim gitti bugün. Yine gurbet şarkılarına düştük yani. Çok kötü. Çok kötü bir psikoloji. Bir an önce böyle Türkiye'ye döneceğim günü iple çekiyorum yani. Yalnızlık psikolojisi çok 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 zor. Günaydınlar size. Ne kadar çalışkan bir öğrenci olduğumu şöyle göstereyim. Kitabımı, defterimi, tabletimi, her şeyimi burada bırakıp koşa koşa uykuya gitmişim. Ne çalıştın derseniz çok da bir şey çalışmadım ya. Kafamda oturmayan konuları oturtturdum. Şimdi yeni bir ders günü. Saat 8 falan, 8'e 10 geçiyor. Sezer az önce çıktı. Ben de şimdi toparlanıp çıkacağım. İşte bugün biraz ders işleyecekmişiz. Sonrasında sınava girecekmişiz. Dün de bayağı bir aslında konu işlemişiz. Ben dün gitmemiştim, annemi havalimanına bırakıyorum diye. Bayağı bir konu işlemişiz. Bugün gider böyle arada bir onları şey yaparım. Kapatırım, o konuları kapatırım. Biraz daha derste çalışırım. Çünkü yarın da bir misafirim var. Ama bu sefer sanıyorum ki eve değil. Söyledim mi hatırlamıyorum. Bir arkadaşım Paris'e gelmiş. Paris'ten de buraya geçmek istiyor. Yarın trenden onu alacağım. Onunla birazcık görüşeceğiz. Belçika'yı gezdireceğim ona. 2 gün birlikte olacağız yani onunla da. Öyle. Ay, motivasyonum çok düşük. Çok. <laughs> Size biraz da hava durumunu göstereyim. Hava dün aşırı gri ve yağmurluydu. Bugün Allah'tan biraz açık gibi. Yağmur da yok gibi. Bakalım. Şimdi Müge'yi bir gitmeden izleyeyim dedim. Bir yarım saat sonra çıkacağım. Şu adamı hatırlıyor musunuz? Pislik herif ya. Çıkmış hapisten. İğrenç şey. Ay, size çok komik bir şey göstereceğim. Buraya Fransızca, Flemenkçe ve İngilizce yazı yazmışlar apartmanın pisliğiyle ilgili. Burası patates tarlası değil diyor girişi. <laughs> Girişi düzgün tutun diyor. Çok iyi ya. Harika bir benzetme. İşte her hafta temizleniyor. Hatta haftada 2 temizleniyor galiba. Ama çok fazla köpek sahibi olan komşumuz olduğu için neyse işte çok fazla köpek sahibi komşumuz olduğu için de o köpekler geziyor, tozuyor, koşuyorlar, geliyorlar ve çok büyükler. Yani normal böyle tini mini süs köpeklerinden de var evet, ama onların tabii pisliği bir şey değil. Fakat bayağı yapılı tüylü köpekler. Hayvan tüylerini böyle bir sallıyor yani şeyde, kapının girişinde. Her yer gerçekten patates tarlasına dönüyor. O yüzden harika bir benzetme. Yöneticinizi tebrik ediyorum.
Ay düşmeyin. Sizi şöyle sabitledim. Şimdi ben makineyi boşaltıyorum. Sabah çıkmadan bulaşık makinesini çalıştırmıştım. Sezer bugün ofiste. Makineyi boşaltacağım. Bir ton ütüm var. Bir ton. Yani evde böyle konaklayan birisi olunca ben o misafir havasına girdiğim için ev işini birazcık salıyorum. Yıkanmış eşyalar var. Onları akşam ütülerim diye düşünüyorum. Televizyon karşısında çay kahve içerken. Bir yandan da yemek yapacağım, çorba yapacağım, ezogelin yaparım, salata yaparım. Fırında patates, karnabahar gibi bir şeyler düşünüyorum. Bilmiyorum ne yapacağımı ama elimde o malzemeler var. Öyle bir şeyler yapacağım. Bugün böyle geçecek. Siz de bana eşlik edin. Karanlıklığı, havanın karanlıklığını bu şekilde anlatabilirim yani size. Çok karanlık ya. Ya hava değil aslında. Bizim ev ekstra karanlık. Güneş çok almıyor. O yüzden ayılmam uzun sürüyor. Neyse şimdi kalktım, hazırlandım. Bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Sonrasında da kursa yola çıkacağım. Kurstan sonra da Tuğçe ile görüşeceğiz. Onu tren istasyonundan almaya gidelim. Böyle gün başlasın, başlamış bile. Dışarısı çok hareketli. Şu havanın griliğine bakar mısınız ya? Aşırı bulutlu. Dün ne kadar güzeldi. Şimdi kursa yürüyerek gitmeye karar verdim. Öğlen eve dönüp arabayı alıp çıkarım. Kursun orada şimdi araba arama telaşına girmeyeyim. Böyle işte. Etrafı çekeyim size.
Çıktım dersten. Gidiyorum eve. Bugün Tuğçe ile iptal oldu. Yani aslında iptal olmadı. Kızcağız tren biletini şey yapmış. Nedir onun adı? Erteletmiş. Akşam gelecekmiş. Akşam da ben müsait değilim. O yüzden yarına kaldı. Ay. Öyle yani. Hadi eve gidelim. Eve gidelim, birazcık dinlenelim. Sonra işlere bakalım. Ders çalışmam lazım çok fazla. Anlamadığım çok fazla konu var İngilizce'de. Bu sınavdan kalacak gibi hissediyorum. Şimdiden söyleyeyim de sonrasında aa yine mi kaldı olmasın. <laughs> Konular çok zor çünkü yani. Öyle ha, ama bu arada dün bir sınav olmuştuk. O sınavdan 80 almışım. Kötü değil. Ortalamanın üstü sınıfa göre. Ulan bir derse gitmedin sadece. Bu kadar ne işlemiş olabilirsin be adam? Nasıl çalışacağımı da bilmiyorum. Chat'e söyleyeyim, chat beni çalıştırsın o zaman önce. Chat, sen bir İngilizce öğretmenisin. Günaydınlar. Ben size valla sabahtan video çekmeyi unuttum ya. Şimdi hazırlandım. Kahvelerimizi aldım şöyle. Tuğçe'yi almaya gidiyorum. Tuğçe ile işte birazcık gezeceğiz şehirleri falan. Böyle. Bugün yine benim herhalde Brugge Gent'e 1500. gidişim. Yani o kadar çok gittim ki artık bir yerel rehber olabilirim bu konuda. Şimdi yola çıkıyorum. Bu şarkı da çok güzel.
Ablaya sinematik çekim yap. O yürüyor, ben yürüyorum.
Candan Erçetin Git klibi. Senin kamera. <laughs> Görev adamısın şu an.
YouTuber'cılık. Tabii kız gelmişiz. Gelmişiz. İyi o zaman. Yani bunu da yakaladık.